Birinci round.
Konya Karatay Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. Mikrofonda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Karalı hocam ile birlikte bu yayında sizlerle birlikte olacağız. Büyük Erkekler Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası yarı finallerinden günün 18. karşılaşması 60 kilo yarı finali. Kırmızı köşede Binali Şehpender, mavi köşede Yiğit Us. Evet, sevgili Zeki hocam, bu siklette kaç sporcu vardı ve finale gelinceye kadar bu sporcular kimleri elediler?
Evet, 60 kiloda toplam 34 sporcu varmış. Binali Şehpender İstanbul. Bir ilk turu bay çekerek geçmiş. Daha sonra sırasıyla Konyalı, tekrar Konyalı ve Trabzonlu rakiplerini yenerek yarı finale çıkmış. Yiğit Us Ankara sporcusu, Ankara bölge sporcusu. O da birinci maçında bay çekmiş, maç yapmadan geçmiş. Daha sonra İstanbul, Yalova, Erzurumlu rakiplerini yenerek yarı finale çıkmış. Her iki sporcuya da başarılar diliyoruz.
Evet, Yiğit Us'un kız kardeşi de milli boksör biliyorsun hocam. Babası da eski milli boksörlerimizden. Fazlı Us.
Evet, Fazlı Us'un oğlu. Fazlı Us'un oğlu. Fazlı Us da iyi boksör. 2000'li
Bir ara Beşiktaş'ta da oynamış herhalde Fazlı Us. Doğru mudur hocam?
90'la 2002 arası boks yaptı babası. Fazlı Us bir ara Beşiktaş'ta da oynadı. Bizim Beşiktaş'taydı. Beşiktaş'ta bıraktı zaten. 2002 yılındaki son Türkiye Şampiyonası'ndan sonra boksu bıraktı. İşte çocuklarını yetiştiriyor. Kızı var Urguya kız. O da milli sporcu. Ailece boksör bunlar.
Ve boks fabrikası gibi hocam, biliyorsun boks salonları var. Sporcu yetiştiriyorlar. Binali Şehpender de yeni şeylerimizden, boksörlerimizden, Beşiktaş Kulübü'nün yeni boksörü bildiğim kadarıyla. Senin zamanında yoktu değil mi hocam Binali?
Efendim?
Senin zamanında yoktu değil mi Binali? Yeni geldi, yeni transfer.
Yok, bunlar hep transfer. Bunlar benim zamanımda kulüp dışarı 32 tane sporcu gönderdim ben. İlişki belgelerini verdim, gönderdim. Benim zamanımda dediler gelip de bizim kulübümüzde antrenman yapmayan adam bizim sporcumuz değildir dedi.
O zaman ben Erzurum'dan, Ankara'dan, Trabzon'dan, İzmir'den, Isparta'dan 32 tane sporcu ilgisi belgesini verdim.
Demek ki yönetim değişince anlayış da değişebiliyor.
Şimdi evet, yönetim değişince sporcu toplamaya başlamışlar.
Oo hocam. Hocam vuruşlara bak. Karaciğerdir, çenedir. Karşılıklı bir hayli. Bu arada maçı kaçırıyoruz. Antrenör ve sporcu, baba ve oğul. Evet.
İkinci round.
Evet, Gong'la birlikte ikinci round başladı. Yani birinci round ortada geçti. İkinci rounddaki performanslarına bağlı sporcuların alacakları puanlar. Oo, çok güzel. Hocam kırmızı da çok güzel bir sporcu, baksana. Onun da şiir gibi boksu var. Çok iyi takip ediyor. Rakibin üzerine koşmuyor. Farkında mısın? Mesafe kontrolü çok iyi. Çok güzel. Yukarıya aşağı çok iyi çalışıyor. O çok güzel karaciğer var. Evet. Bu round sanki bir tık önde hocam kırmızı köşe.
Aynı şekilde aynı hareketler, ikisi de aynı şeyleri yapıyor ama kafa çarpışıp da bir sakatlık olmazsa iyi.
Evet. Ama bu kez vuruş üstünlüğü sanki kırmızı köşede gibi fazla da şimdi cevap vermeye başladı. Fazla diyorum. Yiğit Us.
Mavi yoruldu gibi, sanki kesildi gibi mavi.
Birinci round fazla yüklendiler hocam. Aslında sporcular hocam bu darbelerin antrenmanda çok çok fazlasını alıyorlar. Yani bu kadar basit şeylerde sayılmaması sence doğru bir şey mi hocam?
Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Her iki sporcu da aşağıdan yukarıdan çok güzel çalışıyorlar hocam. Karaciğer, mide. Arkasından çeneye çıktı. Direkler. Aparkatlar, kroşeler, aparkat tekrar. Kroşe. Evet, kroşeyle bitirdi. Evet, ikinci roundun sonucuna bakıyoruz. Boksta olmaz diye bir şey yok hocam.
Boks bu.
Tempo yüklenirse olur, neden olmasın?
Boks bir yumruk yani sonuçta boks bir yumruktur.
Üçüncü ve son round.
Her şey değişebilir. Ters bir yumrukla her şey değişebilir.
Evet, şimdi şu anda tempo yüklenmesi lazım. Bu maçı almak istiyorsa, her kim almak istiyorsa tempoyu belirleyecek. Her iki sporcu da aparkatlarda çok iyi vuruyorlar.
Evet.
Kroşeler de çok iyi vuruyorlar. Bak sağ aparkatı güzel vuruyor, sol aparkatı güzel vuruyor. İkisi de bak aynı. Ve arkasından kroşeye dönebiliyorlar.
Tutmadı. Tutmadı. Güzel bir sağ geldi.
Yani adeta birbirlerinin kopyası bu iki sporcu.
Evet. İkisi aynı oyunu oynuyor. Her ne kadar biri ters biri düşse de stil olarak aynı stil.
Yani <laughs> kırmızının mavi modeli gibi. Düşün artık.
Şimdiden sonra artık kırmızının yatırması lazım. Yani maç şimdi ortada.
Evet, ortada.
Şu round ortada.
Şimdi bu vaziyette Yiğit Us bu maçın galibi görünüyor. Çünkü ortada diğer iki roundu bariz olarak Yiğit Us
Evet.
önde tamamladı.
Sol sağ sol direkler. Sol direk. Kroşe. O sağ kroşe. Sol sağ kroşe. Evet. Aparkatlar. Evet. Sağ aparkat vardı. Evet.
Evet değerli boksörler, 60 kilogramda mücadele eden bu iki finale kalan bakalım kim oldu?
Zeki Hocam.
Evet, hakemlerimizden aldığımız sonuca göre 4-1'lik skorla finale kalan ve bu mücadelenin de galibi Mavi Köşe Ankara sporcu Yiğit
Evet. Yiğit Us. Yiğit Us finalist oluyor. Kardeşimizi tebrik ediyoruz. Her iki sporcuyu da tebrik ediyoruz. Bize güzel bir maç izlettikleri.